Edirne'de yeni yıla sayılı günler kala El Emeği Yılbaşı Alışveriş Günleri başladı. Gerçekleştirilen alışveriş günleri Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Selçuk Çakır'ın katılımıyla düzenlenen tören ile açıldı.
Ben de halamlardan biliyorum. Genç kızken bunları yapıyorlardı. Köyde lambanın altında ben ders çalışacağım diyordum. Onlar da kalk bunları ödeyeceğiz diyordu.
Törende açıklamalarda bulunan Belediye Başkan Yardımcısı Çakır, Edirne tarihinde önemli bir başlangıcı da yapıyoruz. Kadınlarımızın el emeği göz nuru emeklerini sizlerle buluşturuyoruz dedi.
Bugün e, Edirne tarihinde önemli bir başlangıcı da e, yapıyoruz. E, kadınlarımızın el emeği, göz nuru emeklerini sizlerle buluşturmuş oluyoruz. Aslında biz kadınlara yardımcı olmak değil, onlardan bu el emeği, göz nuru eserlerini bizlerle paylaşmalarını istemiştik. Onlar aslında bunun için buradalar. Onlara çok çok teşekkür ediyoruz. Minnettarız.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Biz diyoruz ki, demişti başkanım, her başarılı kadının arkasında kendisi vardır. Onun için onları alkışlıyoruz. Burada tabii ki onlardan da temsilciler alacaktık ama gördüğünüz gibi onlar masalarında ürünlerini size sergilemek üzere bulunuyorlar. Toplam elli masada, öyle değil mi? elli masada hizmet vereceğiz. Birçok kadın grubumuz bu konuda geldiler, bize destek oldular. Gerçekten dediğim gibi onların talebi değil, bu bizim talebimizdi onlardan. Onlar da bizleri kırmadılar, Edirne halkını kırmadılar. Komşularımıza bu güzellikleri de sergilemek istediler. Yani onların kazancı değil, bu bizim kazancımızdır. Edirne'nin kazancındır. Hayırlısı olsun diyoruz.